Şu an bir gündelikçi olmuş belki 800 lira, daha da fazla. Bak ben gene asgarisini söylüyorum. Ve şu anda ben bedava bak çıkıp gardırobunuzun üstünü sileceğim.
Seni dünyaya getirdim.
Ay hep buralar.
Niye sürpriz
<laughs> Ay hep buralar. Zaten siz annelerin iki silahı. Ben seni 9 ay taşıdım. Bir de sütüm. Neyse ki anam beni emzirmemiş. He.
Ben doğru söylemiyorum.
He.
Bak ben seni dünyaya getirmişim.
Bana sordunuz mu gelmek istiyor musun diye. Sen keyfe keder çocuk yap beni doğur. Bunca çileyi zaten sizin yüzünüzden çektim. Siz beni doğurmasaydınız ben şu an yoktum.
Ben seni doğurmasaydım bu halk seni nasıl bulacaktı?
Ay Allah razı olsun. Tamam, halk sana minnettar. Ama ben...
Allah aşkına.
Heh.
Etmeyeni bana söylesin. Biri yazsın desin ki biz minnettar değiliz.
<laughs> Bu belayı nerede? Sen bir kere şikayetçisin en başta zaten. Bence sen de doğurduğuna pişman oldun da yüzün tutmuyor söyle.
Hayır, hiçbir anne evladını doğurduğuna pişman
Ha, niye Allah sana